Cihangir. Buraya doğru gel. Oo, ne kadar yüksek fırla. Telefona geldi ama. Dikkatli ol. Gel bu tarafa doğru gel. Ay ısın. <laughs> Geldi üstüme geldi. Dikkat et. Telefona gelmesin değil mi? Ne kadar yükseğe fırlıyor ya. Cihangir seninki de geldi. Bravo. Hadi savaş vakti. Birbirinize ama. <laughs> Bu hikayede yanan ben olmayayım. <laughs> Telefona gelecek.
Çok gitme Cihangir.